Abi biraz havada yap ki.
Tüm dünyada artan cep telefonu kullanımı yanında cep telefonu için teknik servis ihtiyacını da ortaya çıkarırken, özellikle cep telefonlarının en büyük sıkıntısı olan ekran kırılması sorununu Erhan Gürbüz ve ekibi çözüme kavuşturuyor. Teknik servis sorumlusu Gürbüz, telefonculara bir güvensizlik olduğunu, amaçlarının bu soruna çözüm üretmek olduğunu aktardı.
MK Teknik Servis, Erhan Gürbüz ben. Yaklaşık 4-5 senedir bu sektörde hizmet veriyoruz. Özellikle ekran. Bizim işimiz çünkü ekran. Örnek veriyorum, bir J7 Prime'ın işte 3 camı kırıldığı zaman normalde ekran 350 liraysa biz 100-150 gibi cüzi bir rakamla geri dönüşüm yapıyoruz. Adıyaman'da birçok telefoncu arkadaşımız bizimle çalışıyor. Bize gönderiyorlar. Biz de onlara dört dörtlük şekilde revize edip esnaf arkadaşlarımıza veriyoruz. Bu işe Adıyaman'a ilk getiren biziz. Yani Avrupa'dan gelen bu makineler, yani cam, flex işini Adıyaman'da dört dörtlük dürüst bir şekilde ama. Şimdi <laughs> dikkat ediyorum. Adıyaman'da insanların telefonculara karşı gerçekten bir ön tepkisi var. Güvenmiyorlar. Bazen diyorum ki abi bırak telefonu, işte bir saat sonra gel. Yok yani güvenmiyorlar. Yani şimdi mesela biz her şeyin orijinalini kullanıyoruz. Orijinallik çok önemli. Mesela yan sanayi aksesuardır, işte yan sanayi bataryadır, yan sanayi camdır. Kesinlikle bunları kullanmamalıyız. Müşterilerin dikkat etmesi gereken bu ama müşteri anlıyor mu anlamıyor. Şimdi falan telefoncuya gidiyor. Adam yan sanayi takmış, diyor ki abi ben geçen orijinal taktım. <laughs> Açıyoruz bakıyoruz orijinal değil yani. Yani bu tamamen telefoncunun kendi insifiyatıyla alakalı bir şey. Yani adam takmış orijinal diye. Şimdi kapağı var, açamıyor, edemiyor. Yani normal bir müşteri bunlardan anlamaz. Anlamadığı için doğal olarak ne yapıyor? Güvenmek zorunda kalıyor ama Adıyaman'da hakikaten telefonculara güven kalmamış yani. Ama biz bu gardı elhamdülillah 3, 4, 5 senedir burada dürüst çalışarak kırdık ve kırmaya çalışıyoruz. Bizi tanımayanlar da yavaş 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 tanıyorlar. Geliyorlar. Mesela bana il dışından ekranlar bile geliyor. İstanbul'dan geliyor, Bursa'dan geliyor, hatta Doğu'dan geliyor. Bak az önce şahit oldun, Ardahan'dan aradılar. Ardahan'dan bile buralara ekran geliyor. Telefon geliyor, ekranları revize edip gönderiyoruz.
Ekranında sorun olan telefonları ileri düzeyde cihazları ile orijinal ürün kullanmak kaydıyla çözdüklerini vurguladı.
Üzerinde durduğumuz, özellikle üzerinde durduğumuz şey dürüstlüktü. Biz ondan ödün vermemeye çalışıyoruz. Şükür şimdiye kadar da vermedik. Eminim bunu yanımıza gelen bütün Adıyaman halkından, Adıyaman esnafından, yani yanımıza gelen kim olursa olsun bunun farkındalardır.
Bu sektördeki herkesi dürüstlüğe davet ediyoruz. Lütfen.